Merhaba değerli arkadaşlar. Arkadaşlarımızdan sorular geliyordu. üç yıllık çalışma süresinin aranmayacağı haller neler diye. Bu yirmi üç ile il dışı tayin isteyebilir miyim? Önümde bir engel var mı diye arkadaşlarımız soruyorlardı. Bunlar üzerinde konuşacağız. Ben iki bin yirmi birin, e, iller arası isteğe bağlı kılavuzunu indirdim. E, bunun üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Genelde kılavuzdaki bu bölüm bu şekilde oluyor arkadaşlar. Değişiklik olmuyor. Olursa yine zaten buradan açıklamalarını yaparız. Şimdi arkadaşlar üç yıllık çalışma süresinin aranmayacağı haller neler? Birinci, ikinci ve üçüncü hizmet alanlarında görev yapan zorunlu çalışma yükümlüsü öğretmenler istemeleri halinde il içinde veya iller arasında zorunlu çalışma yükümlülüğü öngörülen hizmet alanlarına doğrudan bakanlığa bağlı taşra teşkilatı kapsamında bulunan eğitim kurumlarında görev yapan öğretmenler ile bulundukları eğitim kurumlarında norm kadro fazlası olan öğretmenlerden görev yaptıkları ilde alanlarında atanabilecekleri bir norm kadro bulunmayanlar istemeleri halinde norm kadro fazlası olup il içinde yerleştirileceği herhangi bir boş kadro yoksa bu arkadaşlarımız için üç yıllık çalışma süresi aranmıyor. Daha sonra e, zorunlu çalışma yükümlüsü olup ve bu zorunlu çalışmasını bitirmemiş olan arkadaşlarımız, bu arkadaşlar da, e, il içinde veya iller arasında zorunlu çalışmasını yapmak üzere üç yıllık çalışma süresi aranmadan doğu hizmeti yapabileceği yerlere tayin isteyebiliyorlar. Ne demiş arkadaşlar kılavuzda? Not. Bu maddeden sadece ihtiyaç veya norm kadro fazlası durumda bulunan öğretmen yararlanabilecektir. Sözleşmeli öğretmen olarak görev yapmaktayken öğretmen kadrosuna atananların norm kadro fazlası öğretmen olarak belirlenmesi halinde bu durumda bulunan öğretmenlerden bu duyurunu A. Başvuru şartları. Hani yukarıda başvuru şartları vardı. Bu bölümden üçüncü maddede aranılan otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle bir yıllık çalışma süresi aranmayacaktır. Yani bu durumda olan arkadaşlar mesela ilk atama itibariyle dokuz ay, sekiz ay çalıştığını varsayalım.
Bu arkadaşlarımızın bir yıllık çalışma süresi aranmadan atamaları yapılacak. Daha sonra arkadaşlar birinci, ikinci veya üçüncü hizmet alanlarında görev yapmaktayken görev yaptıkları eğitim kurumları Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla zorunlu çalışma yükümlülüğü öngörülen dördüncü, beşinci veya altıncı hizmet alanları kapsamına alınan öğretmenler görev yaptıkları eğitim kurumunda kalabilecekleri gibi istemeleri halinde il içi veya iller arasında zorunlu çalışma yükümlülüğü öngörülen hizmet alanlarına. Şimdi yukarıda da belirtmiştik arkadaşlar. Ne diyor? İkinci veya üçüncü hizmet alanlarında görev yapmaktayken görev yaptıkları eğitim kurumları Ocak iki bin yirmi bir, sizde de Ocak iki bin yirmi bir tarih itibariyle zorunlu çalışma yükümlülüğü öngörülen dördüncü, beşinci veya altıncı hizmet alanları kapsamına alınan öğretmenler görev yaptıkları eğitim kurumunda isterlerse kalırlar. Yani bir iki üçte çalışırken dört beş altı olmuşsa bu şekilde değişebiliyor bu okullar. Burada isterseniz kalırsınız, isterseniz de size tayin hakkı verilmiş o yıl için. O yıl bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Daha sonra hakkınız yanıyor. Diğer maddeye bakalım. İkinci görev kapsamında yönetici olarak görev yapmakta olanlardan yöneticiliğe devam etmek istemeyenler zorunlu, zorunlu çalışma yükümlülük durumlarda dikkate alınmak suretiyle. Şimdi e, idareci olanlar e, istifa ettikleri zaman eğer ki zorunlu çalışma yükümlüsü yükümlüsüyse, zorunlu çalışma yükümlüsüyse zorunlu çalışma olan yerlere tayin istiyor arkadaşlar. Görev yaptıkları eğitim kurumuna zorunlu çalışma yükümlülüğünü yerine getirmek üzere atanan ve zorunlu çalışma yükümlülüğünü bulundukları eğitim kurumunda tamamlayan veya otuz bir Aralık iki bin yirmi bir, sizde de otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla tamamlayacak olanlar istemeleri halinde birinci, ikinci ve üçüncü hizmet alanlarına üç yıllık çalışma süresi şart aranmadan yer değiştirme isteğinde bulunabileceklerdir denmiş. Ne denmiş arkadaşlar burada? Bunu da açıklayalım. üç yıllık çalışma süresi aranmayacak diyor. Yani otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle tamamlayacaksanız, yani bu ne demek? Ee, yani tamamlamanıza burada otuz bir Aralık baz alınmış. Mesela e, üç ay var.
Aralığın yirmisinde tamamlıyorsunuz ve siz Ağustos, Temmuz, Ağustos gibi tayin isteyeceksiniz. Bu arkadaşlarımıza da tamamlamış varsayıyor sistem. Yani e, o üç ayı, dört ayı ekarte ediyor, yok sayıyor ve tamamlamış gibi üç yıllık çalışma süresi aranmadan yer değiştirme isteğinde bulunabiliyorsunuz. Peki e, özellikle bu yirmi üç il kapsamında yapılacak başvurular da sormuşlardı. Bunları da açıklayalım. Burada üç tane madde sıralanmış. Diyor ki duyuruya ekli, ek bir, yirmi üç il listesinde belirtilen illerin dışındaki illerde görev yapan ve otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle üç yıllık çalışma süresini tamamlamamış, bakın tamamlamamış olan öğretmenler, yani siz de otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihiyle üç yıllık zorunlu çalışma süresini tamamlamamış ya da normal üç yıllık çalışma süresini tamamlamamış öğretmenler istemeleri halinde zorunlu çalışma yükümlülükleri dikkate alınmak suretiyle listedeki yirmi üç ile sınırlı olmak kaydıyla yer değiştirme başvurusunda bulunabileceklerdir. Bu arkadaşlarımız üç yıllık çalışma süresini tamamlamamış ise otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla mesela iki buçuk yıl olsun. İki buçuk yıl çalışmışlar. Bu arkadaşlarımız zorunlu çalışma yükümlülüklerini tamamlamak üzere yirmi üç ile başvuruda bulunabilecekler. Ama en sonundaki maddeye bakacağız hepsinden sonra, bunları yorumladıktan sonra. Çünkü orada önemli bir husus var arkadaşlar. İkinci maddeye de bakalım. Bu listede belirtilen illerin birinde görev yapmaktayken soruşturma sonucu bu illerin dışındaki biriyle atananlar bu kapsamda başvuru, başvuru e, yapmaları halinde soruşturma sonucu ayrıldıkları il haricindeki diğer illeri tercih edebileceklerdir. Yani e, soruşturma sonucunda bu illerin dışındaki bir ile zorunlu olarak gönderilmiş öğretmen bu yirmi üç ilden birine e, üç yıl şartı aranmadan hemen o yıl içerisinde tayin isteyebiliyor. Diğer madde yirmi üç il kapsamında yapılacak yer değiştirme başvuruları diğer başvurulara ilişkin atama işlemleri sonuçlandırıldıktan sonra atama işleminden kalan münhal yerler için değerlendirmeye alınacaktır. Bakın arkadaşlar, bu önemli. Ne demiştik? Ee, burada birinci ve ikinci maddede üç yıl çalışma süresi tamamlanmadan, üç yıllık çalışma süresi aranmadan bu yirmi üç il kapsamına tayin zamanında başvuru yapabiliyor dedik. Ee, isteyen arkadaşlarımıza. Ama üçüncü maddede ne diyor? Öncelikli olarak diğer başvurular sonuçlandırılacak. Yani normal il dışı, il içi ve e, özür grubu atamaları arkadaşlar sonuçlandırılacak. Daha sonra tüm atamalar yapıldıktan sonra boş kalan yerlere, yani münhal yerler için, boş kalan yerler için e, isteyen arkadaşların değerlendirmesi, değerlendirilmesi yapılacak, olumlu veya olumsuz sonuçlanacak. Mesela siz e, Şırnak'ı istediğinizi varsayalım, yirmi üç il kapsamında Muş'u istediğinizi varsayalım. Eğer ki orada alanınızda boş bir yer kalmamış ise reddedilecek başvurunuz. Yani olumsuz sonuçlanacak. E, peki alanınızda boş bir norm varsa bu da e, olumlu olarak değerlendirilecek ve kabul edilecek, atamanız oraya yapılacak. Şimdi burada da not iki var. Bu duyurunun A. Başvuru şartları üç yıllık çalışma süresinin hesabında birlikte değerlendirilecek süreler. üç yıllık çalışma süresinin aranmayacağı haller bölümlerindeki şartlarını taşıyanlar hak kaybına uğramamaları için bu bölüm yirmi üç il kapsamında yapılacak başvurular kapsamında başvuru yapmamaları gerekmektedir. Yani bu arkadaşlarımızın e, bu üç yıllık çalışma süresinin aranmayacağı haller farklı. Burada bunu demiş. Yani buraya başvuracak olan arkadaşlar, bu kriterleri tutturanlar buradan yapmaları lazım. Bunu tutturan arkadaşların da buradan yapmaları lazım. Eğer yanlışlık yaparsanız e, diyor ki hak kaybına uğrayabilirsiniz diyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde arkadaşlar. Yine sorularınız olursa sorabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı